En başta bağlantıyı yaparken Tekirdağ demiştik, onu düzeltir, özür dilerim. Çanakkale'de konuştu. Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, konuştuğu yerde Balkan ülkeleri yerel yönetimleri işbirliği çalıştayı, siyasete ilişkin, siyasetin gündemine ilişkin önemli mesajlar verdi. Yayınımızı HDP'nin kapatma davası süreciyle açmıştık ve meclise bağlanmıştık. Kapatma davası süreci dün başladı. Yani 17 Mart itibariyle Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı Anayasa Mahkemesi'ne Halkların Demokratik Partisi'nin kapatılması istemiyle dava açtı. Bu aslında önemli bir yıl dönümüydü. 2008 yılında da yine bir 17 Mart günü Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kapatılması için bir dava açılmış. Sonrasında o yargılama süreci sonunda da Anayasa Mahkemesi'nden bir oy farkla reddedilmişti, geri dönmüştü. Şimdi aynı Adalet ve Kalkınma Partisi bir başka partinin kapatılması için davanın arkasında duruyor. Davanın, daha doğrusu iddianamenin ayrıntılarını ve bunun siyasi alanda, siyasi düzlemde ne anlama geleceğini bir değerli anayasa hukuku hocasıyla Profesör Doktor Süheyl Batum'la konuşacağız. Süheyl Hocam, iyi akşamlar, merhabalar.
İyi akşamlar efendim, merhaba.
Şimdi hocam, girizgahı yaparken ben 2008'de tam da aynı günde 17 Mart tarihinde Adalet ve Kalkınma Partisi aleyhinde açılmış olan davayı hatırlattım. Siz eminim geçmişe dönük olarak benzer kapatma davalarını ve siyasi parti kapatma girişimlerinin bu ülkeye neye mal olduğunu da anlatacaksınızdır. İlk önce isterseniz bir iddianamenin röntgenini çekmeye çalışalım. Siz bugün hızlı bir okumayla eminim incelemişsinizdir.
Evet.
İddianamenin metninden başlayalım.
Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. 587 sayfalık bir iddianame. Çok dikkatimi çeken bir takım unsurlar var. Onu mutlaka söyleyeceğim ve sonunda da neden bunu okuman, yani bunu söylememin gerektiğini de söyleyeceğim. Şimdi 587 sayfanın büyük çoğunluğu şu. O üyeliğin düşürülmesi, ya daha doğrusu işte partinin kapatılmasına sözleriyle, beyanlarıyla, eylemleriyle sebep oldukları ileri sürülen kişilerin tek tek Demirtaş'tan başlamak üzere tek tek yaptıkları değerlendiriliyor. Tek tek. İlk önce Selahattin Demirtaş'la başlıyor, sonra Sırrı Süreyya Önder'le, Figen Yüksekdağ'la ve oradan gidiyor. Arka arkaya gidiyor. Şimdi şunu bir kere söyleyeyim. Bakın, %95'inde, çok önemli olduğu için söylüyorum. Sözleri, yaptıkları sözleri.
Toplantı gösteri yürüyüşleri yasasına muhalefet ettikleri, açıklamaları, bakın örneğin açıklamalardan bir tanesi şu: kayyumları tanımayın, kayyum atanmasını kabul etmeyin şeklindeki konuşmalarla halkı kanunlara uymamaya tahrik ettiği yönünde. Bakın Demirtaş'ın tamamıyla sözleri, açıklamaları ve genelde de Sırrı Süreyya Önder'in, Sabahat Tuncel'in, Figen Yüksekdağ'ın hep söylemleri. Hatta bir iki tanesi çok ilginç. Diyor ki orada Figen Yüksekdağ'a soruyorlar. Siz PKK ile bir misiniz diyorlar. Hayır diyor. Biz PKK ile aynı değiliz. Ben iddianameden okuyorum. Biz onlarla bir bağımız yok. Eylemlerini yani yöntemlerini onaylamıyoruz. Ama PKK bir halk hareketidir diyor. Şimdi beğeniriz, beğenmeyiz. Ama bir takım şeyler söylüyor. Biz PKK ile aynı değiliz, yöntemlerini de onaylamıyoruz diyor. Buradan savcı işte görüldüğü gibi PKK'yı desteklemektedir. PKK'nın uzantısıdır. O yüzden partinin kapatılması gerekir şeyini çıkarmış. Şimdi şunu söyleyeyim. Örneğin bazı saldırılarda, bazı olaylarda diyorlar ki bunda iktidarın rolü vardır. İşte diyor bazı ve terör olaylarında, o meşhur Ankara'daki terör olayında iktidarın rolü vardır. Aynen şöyle diyor. İktidarın bunları yaptırdığını ima etmek suretiyle, katiller iktidarından hesap soracağız demek suretiyle hükümeti aşağılama suçu, terör örgütü propagandası yapma suçu, suçluyu övme, hükümeti aşağılamak, devletin resmi organlarını aşağılamak. Şimdi bunların için söyledim. Bakın, kesinlikle ben parti kapatma suçunun anayasada olduğu için uygulanabileceğini düşünen insanlardanım. Yani madem anayasada var, kaldırmadınız. 82'den beri bütün iktidarlar geldi kaldırmadı. O zaman böyle bir parti kapatma var. Ama sözleri nedeniyle bir parti kapatılır mı? Eylemleri diyor. Orada ben baktım iddianameye, o yüzden çok ayrıntılı baktım, sonda söyleyeceğim dedim. Acaba örneğin terör örgütünün üyesi oldukları şu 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 şekilde ortaya çıkmıştır. Terör örgütünün üyesidir dediği olaylar var mı diye. Birkaç kişi için bunları söylüyor ama tamamında da daha haklarındaki yargılama devam ediyor.
Şimdi Zafer Bey, bir hukukçu olarak şunu söylüyorum. Bu durumda çok net olarak bu kapatma kararını şöyle okumanız lazım. Bunu eğer bağımsız tek başına okursak bence yanlış yapmış oluruz. Bunu mutlaka Berberoğlu kararıyla, yani Berberoğlu hakkında Anayasa Mahkemesi bir karar veriyor. Mahkeme, ilk derece mahkemesi, Ağır Ceza Mahkemesi bunun için ben Anayasa Mahkemesi tanımam diyor. Buna karşılık devletten hiçbir şey gelmiyor. Hakimler ve Savcılar Kurulu'ndan bir hakim nasıl yapar? Anayasanın açık hükmünü nasıl tanımaz? Anayasa yazıyor, Anayasa Mahkemesi kararları uygulanır diye, herkesi bağlar diye nasıl tanımaz demiyor. Tam tersine Meclis Başkanı diyor ki bizi ilgilendirmez. Anayasa Mahkemesi kararı neden diyor. Bizle ne alakası var diyor. Arkadan Anayasa Mahkemesi ikinci kararını veriyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de gönderiyorum bunu. Anayasa Mahkemesi kararlarına uymamazlık edemezsiniz diyor. TBMM'nin başkanı tekrar bize neden gönderdiğinizi anlamadık, geri gönderiyoruz diyor. Ve arkadan 18. Ağır Ceza'da evet ben görevli değilim, hiç beni ilgilendirmez diyor ve sonra uygulanmak zorunda kalıyor. Bunları hep beraber okuyor. Demirtaş kararı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diyor ki bir insanı, bir parti başkanını 4 senedir tutuklu tutuyorsun. Sonunda ben kararı verdim, tahliye ettin, ettiğin gün tekrar içeri aldın ve başka hiçbir iddianamede başka hiçbir şey ileri sürmeden 4 yıl önce söylediklerini tekrar söyledin. Yani niçin tahliye etmişsen o tahliye gerekçelerini tekrar ileri sürerek bu sefer tutukladın tekrar. Sen artık tutuklamayı, dikkat edin, tutuklamayı bir siyasal yöntem olarak kullanıyorsun. Baskı yöntemi, tutuklamayı bir hukuksal, bir cezai tedbir olarak değil, bir baskı aracı olarak kullanıyorsun diyor. Ve daha yeni Gergerlioğlu kararı. Gergerlioğlu kararı. Gergerlioğlu kararı da anayasayı bilen, anayasa hukuku asistanlarını, profesörlerini bir tarafa bırakın. Bir tarafa ciddi insanları bırakın, bir tarafa ciddi profesörlerini veya asistanlarını. Hukukçulara, ikinci sınıfta, birinci sınıfta olan hukukçulara sorun. Çok nettir burada. Diyor ki bir kişi dokunulmazlık milletvekili seçildiği anda yasama dokunulmazlığına sahip olur. Kaldıracaksın, yargılamaya devam edemezsin diyor.
Mahkeme bunu şöyle yorumluyor. Diyor ki ama diyor orada bir şey var diyor. Ağır cezayı gerektiren suç haliyle, suçüstü haliyle anayasanın 14. maddesindeki. Anayasanın 14. maddesi ne diyor? Ne diyor? Diyor ki çok açık anayasanın 14. maddesi. Laik demokratik cumhuriyeti ortadan kaldırmayı amaçlayan faaliyetler yapamazsın diyor. Olarak faaliyet diyor. Yani şöyle demiyor. Düşünce özgürlüğü de buna bağlıdır. Düşünce özgürlüğünü, ifade özgürlüğünü kullanamazsın sen demiyor. Bakın demiyor. Orada Gergerlioğlu hakkında dokunulmazlık kararı nedeniyle yasama dokunulmazlığını kaldırmak gerekirken aynı Berberoğlu'ndaki gibi hiçbir şeye dikkat etmeden yargılamaya devam ediliyor, mahkum oluyor. Arkasından bir şey daha söyleyeyim. Bu anayasa yapıldığında 82 yılı sonra biz neyi kabul ettik? Bireysel başvuruyu. Bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bile doğrudan gidemiyorsun. Anayasa Mahkemesi'ne git diyor. Orada kesin hükümle mahkum olmak demek artık Türkiye'de bütün yargı mercileri gösterdi ki sen gerçekten mahkum olmuşsun. Bu da insan haklarıyla alakalı değil. Senin ifade özgürlüğünle veya adil yargılanmana alakası yok. Sen mahkum olmuşsun kardeşim. Orada milletvekili olma demek. Bunun bir süresi var mı? Mutlaka hemen okunur demiyor. Nitekim Berberoğlu'nda hemen okumamışlardı.
Evet.
6 ay mı 7 ay mı ne?
Evet.
Dolayısıyla bütün
Yasama döneminin sonuna bırakma opsiyonu var ama onu kullanmıyor Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı.
hiçbir şey kullanmıyorlar.
Evet.
Anayasa Mahkemesi de bekleyin sadece. Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuş. Anayasa Mahkemesi tedbiri reddediyor ama şu demek değil ki tedbiri reddetmesi hemen alın içeri. Böyle bir anlaşma yok. Bekleyin Anayasa Mahkemesi de desin ki Berberoğlu'nda olduğu gibi bu karar vermiyorum. Tam tersi yargılama yapmana gerek yoktu der. Ha o zaman şey yaparım. O zaman kaldırırsınız. Onu ayrıca tartışırım. Ama anayasa hukuku açısından bireysel başvuru dururken bana bir tek doğru dürüst hukukçu hayır hayır acelemiz vardı. Orada şöyle yazıyor. Kararı verdiği günün ertesi günü getireceksin mutlaka.
Evet.
Hayır.
Hocam özetle evet.
Peki neden geldi? Özetle şunu söyleyeyim.
Evet.
Özetle bu olaylar hepsi birbirine bağlı. Maalesef ve maalesef burada parti kapatma falan değil, burada şey değil, tamamıyla ve tamamıyla hepsine baktığınızda kayyumlara da, diğer davalara da, bugün uygulanan Ekrem İmamoğlu'nun dün yargılanmasına da maalesef ve maalesef iktidar ortaklarıyla, yani bütün iktidarı oluşturan partiler daha otoriter, daha tek sesli bir baskı sistemi kurmak yönünde kararlılıklarını arka arkaya sergilemek istiyorlar.
Ve bu amaçla da yargı mekanizmasından yararlanmaya çalışıyorlar demeye çalışıyor.
Yararlanmaya çalışıyorlar.
Evet. Şimdi hocam iddianamede yer alan çok önemli bir husus var. Şimdi geçmişe dönük tarihi de şöyle bir gözümüzün önünden geçirmemizi gerektirecek bir husus var. Diyor ki iddianamede ısrarla geçmişte kapatılan partilerin yolundan gittiler diyor. Şimdi bu bana Adalet ve Kalkınma Partisi kapatma davasında geçmişe dönük işte o Milli Görüş Hareketi'nin defalarca kurulup kapatılan başka isimler altında yeniden açılan, kapanan, kurulan, yeniden açılan, kapanan, kurulan partilerini o süreci anımsattı. Aynı şekilde HDP'nin temsil ettiği siyasi kolun akımında başına gelmiş bir tarihi süreçten söz ediyoruz. Şimdi bu kısır döngüyü nasıl aşacak Türkiye?
Şimdi şöyle aşacak. Bakın çok güzel bir yere bağladınız. İddianamede ben de onu not aldım. Ona bakıyordum. Şimdi savcılık aynı nedenlerle daha önce HEP, ÖZDEP, HADEP, DEHAP, DTP'nin kapatılmış olduğuna dikkat çekmiş. Aynı şekilde Milli Nizam Partisi, Refah Partisi de kapatılmıştı. Şimdi o sırada AKP'nin bütün ileri gelenleri, hatta AKP hakkında kapatma davası açıldığında da hepsi diyorlardı ki tamamı ama Sayın Cumhurbaşkanı'ndan en alttaki ilçe başkanına kadar. Türkiye'yi partiler mezarlığına döndürdünüz. Kes yapıştır yöntemiyle parti kapatıyorsunuz diyorlar. Bakın kes yapıştır. Bugün bakıyorum şunu demiş, gazeteden aldım. Şunu söylemiş, bu şuradan aldım. Yani Türkiye'de bir şey gerçek. Siyaset maalesef ve maalesef Türkiye'de her zaman siyaset, kötü siyasetçiler, iyi olmayan, kendi çıkarlarından başka veya kendi partilerinin menfaatinden başka bir şey düşünmeyen siyasetçiler, ben de yaptım 5 yıl, kötü diyorum, kötü, menfaatinden başka bir şey, herkes öyle demiyorum. Türkiye'yi her seferinde bir uçuruma getiriyor. 1980 5000 gencin öldüğü, günde 20-25 gencin öldüğü bir Türkiye'ye getirmişti.
90'lardaki şey Türkiye'yi güvensiz olan bir ülke haline getirmişti. 2000'de bunun için özel olarak kurdurulan Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı da sonunda MHP ile birlikte Türkiye'yi tekrar aynı kaosun içine getiriyor.
1994'te yaşanan manzaraları dün yaşayacaktık. Yani henüz Gergerlioğlu parlamentonun dışına çıkarılmadı.
Aynen.
Kafası eğilerek polis aracına sokulmadı ama dileyelim de olmaz.
Aynen.
Ama o manzaraları yaşatma çizgisine geldik. Hocam şimdi şunu da sormak istiyorum.
Aynen. Aynen. Pardon, şurada bir tek de söylemek istiyorum.
Buyurun.
Dikkat edin. Bakın ne demişlerdi? Bize aynı şeyler Refah Partisi için kullanılmıştı. Ve Refah Partisi'nin kapatılmasını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi haklı kabul etmişti. Yanlış doğru, haklı kabul etmişti. Şimdi o sırada ne demişlerdi? Ya bir şiirden, Şevki Yılmaz'ın 3 tane lafından, işte Şükrü Karatepe miydi onun 2 lafından parti kapatılır mı denmişti. Şimdi bakıyorum, emin olun 587 sayfanın büyük çoğunluğuna bakın. Şurada dedi ki, böylece işte dediğim gibi devletin güvenlik güçlerini, terörü övdü, şeyi övdü. Bir kere net söylüyorum. Anayasanın 14. maddesi de, milletvekili seçilme yeterliliğine ilişkin 76. maddede, burada çok açıklıkla terör eylemlerini övme filan demiyor. Diyor ki faaliyetleri teşvik etme diyor. Şimdi bakın, teşvik etme, tahrik etme, faaliyetleri, yani adam öldürmeyi, terör eylemini, siz bir partiyi kapatabilirsiniz, insanı da mahkum edebilirsiniz. Neden? Veya milletvekilliğini kaldırırsınız. Neden? Çünkü o açıkça bir terör eylemini övüyordur. Terör eylemine katılıyordur. Ben bunu %100 kabul edenlerdenim. Ama Türkiye şunu gösteriyor artık. Biz 94'lerde söylediğimiz şeyleri 20 yıl sonra unuttuk. Bir de şunu söyleyeyim. Bu iddianamede öyle şeyler var ki Türkiye'yi bugün gelmiş bir insan aa neler yapmış diyebilir. Dikkat edin. Ya biz açılımı yaşamadık mı? Şivanperverlerle beraber el ele resimler çektirmedik mi?
Megri megri ayinleri düzenledik hocam.
Negri negri ağlamadık mı? Abdullah Öcalan'ın şeyini hep beraber iktidarın tamamı beklemedik mi? Dolmabahçe Sarayı'nda protokol yapmadık mı? Yapılmadı mı daha doğrusu? Yapmadık mı derken ben yapmadım, yapılmadı mı? Şimdi bunların hepsi Türkiye'de yaşanmış. 5 sene 10 sene sonra biz diyoruz ki bu büyük terör örgütüdür. Parti terör örgütüdür. Şimdi bu Siyasi olduğunun çok açık göstergesi.
Evet hocam, vaktimiz daralıyor. Son olarak şunu da sormak istiyorum size. Şimdi bununla beraber, yani iddianame ile birlikte 687 kişi hakkında da siyasi yasaklama getirilmek isteniyor. İşte HDP'nin belki kurulduğundan bu yana adı geçen neredeyse herkes var içinde.
Aynen.
Hatta şu anda HDP'nin çatısı altında olmayan mesela Ahmet Şık gibi siyasetçiler de var. Şimdi bu siyasi yasaklama ayıbı beni hemen 1980 darbecilerinin uygulamasına ve 1987'deki o özalistlerin, ANAPçıların reddettiği ama sonunda halkın da yasakların kaldırılmasını onayladığı 87 referandumuna götürdü. Hiç mi ileri gitmeyeceğiz hocam?
Gideceğiz. %100 gideceğiz, merak etmeyin. Yeter ki çok güzel bir yere geldiniz. Biz 80'e geldik. Maalesef diyorum. Ama 80 nasıl oldu? Neden bu sözüm ona darbe gecikti? Kimler yaptırdı? Hiç tartışmadık. Onlardan öncesinde, şimdi de çok net söylüyorum. Eğer Türkiye'de yargı bağımsızlığını, hukuk devletini gerçekten kurduğumuz gün, benim için o yüzden anayasanın en önemli şeylerinden biri budur. Bunu kurduğumuz gün merak etmeyin, Türkiye'de bu parti kapatmalar siyasal amaçlarla da yapılacak şekilde olmayacaktır. Milletvekili dokunulmazlıklarının kaldırıldığı siyasal amaçlarla yapılamayacaktır. Aksi takdirde görüyoruz. 80'de yaşadık, 90'da yaşıyoruz, 2020'de bir daha yaşıyoruz. Bunları hep yaşadık. O yüzden aydınlar şunu dedi. Biz aydınların şeyinde gördük, ihanetinde gördük. Türkiye'de 2000'lerde, 2010'larda Allah'ım yetmez ama evet harikalar yaratıyoruz dedikleri şeyden sonunda yargının tamamıyla bir partinin, hatta bir kişinin iki dudağına bırakılması geldi.
Evet.
Dolayısıyla bu olduğu sürece Türkiye'de maalesef ve maalesef dönüp dolaşacağız, dönüp dolaşacağız. Türkiye buna da layık değil. Ve şunu da söylüyorum. Bu ülkede herkes bir sorsun kendine. Terörle işbirliği yapmak, terörü övmek, terörle güç almak dünyanın en kötü işlemlerinden biridir. Demokrasi açısından. Doğru. Ama terör örgütünün başı Osman Öcalan bu ülkenin televizyonuna çıktı mı? Çıktı. Çıkartıldı mı? Çıkartıldı. Propaganda yaptı mı? Yaptı. Bizzat bundan dolayı bana AKP iktidarının bütün gelenleri ileri. Eğer bu şimdi yaptıkları siyasal değilse kim yaptı bunu? Hangi savcı böyle şey olur mu dedi, bir onu anlatsın.
Evet. Hocam
Hepimize o zaman çözeriz.
herhalde bütün bu söylediklerinizi iki sözcükle özetlemek mümkün. Yargı bağımsızlığı.
Yargı bağımsız.
Onu sağladığımız gün herhalde bunları da aşacağız.
Aynen.
Umutlu olduğunuzu anlıyorum.
Siyasallaşmış yargıyla bunu yaşayacağız.
Yargı bağımsızlığını sağladığımızda bunları tekrar yaşamayacağız diyebiliriz.
%100 aşacağız.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Süheyl Batum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.